Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için %50 ve %50 olduğu için yeni Brawl Stars videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Ve videomuza başlamadan önce like atıp ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza başlıyoruz. Çok da Brawl Stars videosunu çekmediğim için böyle şeyler oldu işte. 16.000 kupa, onu da çekmedim. Sizin için özür dilerim. O zaman ben meşguldüm. Ve video yapmaklardan da meşguldüm. O yüzden ben de oylamayı yoksa yapmazdım. Ben her gün meşgul olsaydım. Ama ben o oylamayı yaptım ve bugün meşgul değilim iyi ki de. Yoksa yarın ya da bir diğer günü yapardım. Ondan sonra şimdi başlıyoruz. Yani ve bir dahaki videomda yeni bir oylama yapacağım. Ama bir iki hafta sonra. Eğer ona da %50 ve %50 yaparsanız ikisini de yapacağım. Ve hatta o Mr. P'yi ben almadım. Belki annem bana bir gün oyun alır ve 80 taş alır. Ve onunla da Crow alabilirim ve yeni karakter Crow oynayacağız belki. Onun yerine de oldu. Ne yaptım ben? Ya hayır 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 hayır. Al işte. Neyse. Sen yaramazsın. Bir artı ne ya? Bir artı ne ya? Neyse biraz da oynayalım. Çok, çok zor insanlar geliyor. 16.000 kupa olduğum için. 8 ay önce neydi? 81 kupayla başlıyordum. Orası çok kolaydı ama şimdi çok zor ya. Allah, Bibi'ye vurdum. Ay ne yaptım ben ya? Bibi çok serttir. Hadi gel. Crow'un açılmasına bayağı az kaldı. Hadi gel. Lan nasıl ölmedin? Ya nasıl ölmedin ya? Ha? Aha orada Buzz var. Lan kaçmayın ya. Lan kaçma kaçma. Bak gel lan.
Ya benimkine niye saldırıyorsunuz Allah'ım yarabbim ya. Lan bana saldırma, bana saldırma, bana saldırma. Çok, çok sertsin. Bende de bazı. Hatta ben onu mutasyon gelince yeni bir teklif gelmişti bedava. İşte oradan ben bazı aldım. Hı, tamam. Bozucu mu? Ya oradan Mac gelmeseydi ben başaracağım. Arkadaşlar size bir sorum, yani bir şey soracağım arkadaşlar. Eğer Crow'u alacağım, yani hangisini seçeyim ben burada karakterden? Crow diyorsanız şey neydi? Abone olun. Kendi diyorsanız like atın. Amber diyorsanız yorum. Meg diyorsanız paylaşın. Şu anda ben Crow'u seçiyorum. Birazdan sizin için başka bir şey seçerim. Hadi bakalım. Şimdi buradaki görevleri yapmamız gerek. Aşamalı oynayalım biraz daha. Neyse. Evet arkadaşlar, buradaki gördüğünüz 180 elması alıyorum. Basıyorum ve videoyu durak. Evet arkadaşlar, şimdi 147 elmasımız oldu. 80 elması aldım arkadaşlar. Şimdi Crow'a basıyorum. Bastım. Yes, işte yeni karakter Crow geldi arkadaşlar. Şimdi biz bunları seçtik. Yeni destan savaşçı geliyor. Ben bununla bir güç seçeceğim arkadaşlar. Yani gerek yok. Şimdi yeni karakter Crow. Şimdi biz bunu yükseltelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar Crow'u deniyoruz. Ve şimdi başlıyoruz. 80 elmas aldım. Yeni Crow karakterimiz geldi. Yani ilk defa oynadığım için biraz kötü. Ben bunu zaten hiper şarjı kadar yükselteceğim. Çok az altın ve güç puanı az olduğu için ben yükseltemiyorum. En çok da altın az. İnanamıyorum, ben Crow aldım. Hadi. Hadi.
Ben Crow'u iyi oynamayı bilmiyorum diye. Aa, ben bir sürü alıştırma maçı ve eğitim alanı yapmıştım. Hadi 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 ye. Allah, öldük. Ama bari biraz kupa aldık. Değil mi Crow Reis? Arkadaşlar şu anda çok mutluyum. Eğer çok like atarsanız belki bundan daha pahalısını alacağız arkadaşlar. Yani bir sürü, yani bu Brawl Stars'taki ilk para harcayışı neydi? İlk harcayış size söyleyeyim 380 elmastı. Oradan da 100 Brawl Pass Plus, oradan da 170 elmas, oradan da şey işte. İşte eğer benim 2000 elmasımı almak istiyorsanız bu eğer 15.000 abone olursak neydi? 2000 elmas alacağım arkadaşlar. Hatta gözün önünde bile yaptım ben. Şimdi arkadaşlar ben bunu 5 rütbe oynayacağım. Ondan sonra ikinci bölümde de belki ben biraz kasarım. Şimdi Crow'lu uçma modumuz var. Şimdi uçalım hadi biraz. İkinci mi? Hadi uçla. Ben de uçarım. Hadi gelsene. Gel gel. Hadi eri. Eri eri eri. Allah. Az kaldı ya. Rosa da bile öldü. Yani ben Crow ilk defa aldığım için böyle oldu. Şimdi elmas harcayıp Crow aldım. Yani bence bayağı güzel.
Mr. Bat wants to play.
Ben bunu almadım. Yani zaten az kredi. Diğer sezonda, yeni sezonumuzda SpongeBob yani şey neydi, Sünger Bob. O gelince zaten o kadar kredi falan alabileceğim. Zaten ben 3000 krediye kadar vardım. Onu almam için kaç sezon aldı? 3 sezon aldı. Ve ben de sonuncusuyla elmaslı alayım dedim. Ondan sonra işte öyle oldu. Biraz daha oynayalım. Biraz yük alalım. Çok güçlü olmamız gerek.
Colt, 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 Colt geldi. El Primo öldürdü. Hadi. Hadi yavaşlandı hadi. Hadi senin 4000 canı var değil mi? Bir öldürdü. O dokunduğu için o öldürüldü ama normalde yani canı azaltan benim. Ama yine de o öldürmüş oluyor. Kazandık. Bu sefer 10. olduk. Bayağı XP gelsin. Bayağı çok kupamız var. Ve çok da para, biraz para harcadık. Tamam, şuradaki şuraya kadar oynayacağız tabi. 9 dakika oldu. Şimdi oynamaya devam ediyoruz. Ben devam oynuyorum. Oğlum sen Griff'sin ama neden El Primo diyorsun? Onu anlamadım. Ama ben Bibi'yi aldım. Yani Bibi yani biraz işe yarıyor. Ben Bibi'yi çok sevdiğim için. Yani yanlış anlamayın da neydi karakteri bayağı güzel ve şey. Yani güç çok fazla ve her karakter bazı karakterleri öldürebiliyor. Ve Dynamite'in yeni yıldız gücünü aldım. Yanlış bir şey yaptım bu arada. Ama zaten eksi ya da artı gelmez. Ve arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımıza like atıp ve abone olmayı unutmayın. Herkesi çok çok seviyorum. Herkese görüşürüz.